Sabah saatlerinde İzmit Kandıra yolu mevkiinde meydana geldi kaza. Mustafa Arda idaresindeki otomobil ile Furkan Beşkat idaresindeki araç çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle araçlar savrularak durabildi. Her iki araçta da hava yastıkları açıldı. Kazanın yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri bölgeye geldi. Ambulansta yapılan ilk müdahalelerin ardından yaralılar hastaneye kaldırıldı. Kazada toplam dört kişi yaralandı. Kazada yaralanan sürücü Mustafa Arda'nın Kandıra Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olduğu öğrenilirken yanında yine Kandıra Belediyesi'nden Mali Hizmetler Müdürü Erkan Togay ve Fen İşleri Müdürü Yakup Acun da yaralandı. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı.